Sosyal medyada bu hafta hangi ünlü ne paylaştı? İşte birbirinden eğlenceli paylaşımlarla sosyal medya turu.
Kıvanç Tatlıtuğ'un Kas Şovu. Hadise'nin göndermeli paylaşımı.
Hala bir şehre sığdıramadım. Bu gece karanlıkla kala kal.
Megastar Tarkan'dan yeni şarkı sürprizi.
Yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla.
Zeynep Bastık'ın Fan Girl halleri.
Arkadaşlar şu an Sienna Miller'la aynı e, yerde havaalanındayım ve yan yana oturuyoruz.
İşte ünlülerin sosyal medyaya damgasını vuran birbirinden renkli ve eğlenceli paylaşımları geliyor. Kıvanç Tatlıtuğ'un kas şovlarıyla başlıyoruz. Yakışıklı oyuncunun spor sonrası pozu sosyal medyada gündem oldu. Yasemin Özilhan spor sonrası can dostuyla olan bu sevimli paylaşımı yaptı. Paylaşımlara doymayan Yasemin Özilhan bu sefer arazi aracı kullanırken bu aksiyon dolu anları paylaştı.
Wow, baksana ya sen.
Melisa Döngel kickbox yaptığı bu anlarda güçlü yumrukları ve tekmeleriyle dikkat çekti. Kerem Bürsin kendisini müziğin ritmine fazla kaptırdığı bu anları paylaştı.
Where you wanna go, who you wanna be, or what you wanna do, just come with me. I saw God and I saw the fountains. You and me, girl, sitting in the Swiss mountains. Me, oh my, oh, me and my, oh, freer than a bird 'cause I'm rocking Ohio. Around the world, I feel beautiful. Take a wipe, 'cause life is beautiful.
Havuz yatağının üzerinde güneşlenen Hande Soral'ın keyfini kardeşi Bedirhan Soral böyle bozdu.
Abla. Al.
İbrahim Büyükak ve oğlu Aslan'ın kol bastı performansı sosyal medyayı salladı.
Hop tek hop tek oynayalım, bir yana bir bu yana zıplayalım. Kol bastıyla uşaklar hep beraber coşalım. Hop tek hop tek oynayalım, bir yana bir bu yana zıplayalım. Kol bastıyla uşaklar hep beraber coşalım.
Hadise rap şarkısı dinlerken aynada kendini çektiği bu anları sosyal medya hesabında paylaştı. Şarkının sözleri birine gönderme mi sorusunu getirdi akıllara.
Seni anlamaya çalışmakla geçti dakikalarım. Hala bir şehre sığdıramadım. Bu gece karanlıkla kala kal. Bu gece karanlıkla kala kal. Anlamaya çalışmakla geçti dakikalarım. Hala bir ömre sığdıramadım. Bu gece karanlıkla kala kal. Bu gece karanlıkla kala kal. Emin olamadım ben bile benden. Her yerim yoksun. Bu trip harbi kem gözü felce. Sen biliyorsun. Canım her yeri kaplasa engel. Ben geliyordum. Basit cümleler geçti ki benden.
Zeynep Bastık hayranı olduğu oyuncu Sienna Miller'la havaalanında karşılaşınca ne yapacağını şaşırdı.
Arkadaşlar şu an Sienna Miller'la aynı e, yerde havaalanındayım ve yan yana oturuyoruz. Ve ben bu konularda tam bir kafasız olduğum için gidip fotoğraf falan da çekilemiyorum. Utanırım böyle şeylerden. Ne yapacağım bilmiyorum. Bayılırım. Hastasıyım yani. Allah kahretsin.
Yeni şarkısını çıkarmaya hazırlanan Tarkan, stüdyodan bu eğlenceli paylaşımı yaptı.
Yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya.
Pınar Altuğ ve eşi Yağmur Atacan'ın arasındaki bu diyalog sosyal medyadaki takipçilerini güldürdü.
Öp beni.
Bir de öveyim mi seni?
Öv beni. Öv karıcığım, beni öv. Ne kadar yakışıklı olduğumu söyle. Geceleri akıyoruz, biraz gaz ver.
Başak Gümülcinelioğlu Amerika tatilinde eğlendiği anları takipçileriyle paylaştı.
Just need time. Snapping one, two, where are you?
Barış Arduç, eşi Gupse Özay'la üçüncü evlilik yıl dönümlerini bu romantik kareyle kutlayarak her zerrene notunu düştü.
Ardından bir doğum günü kutlamasına katılan Barış Arduç ve Gupse Özay çifti karşılıklı böyle göbek attı. Nilperi Şahinkaya ve sevgilisi Emre Yusufi'nin ilginç koreografili bu dansı sosyal medyada çok beğenildi. Melis Sezen, sevgilisi Atilla Bingöl'ün D J performansı eşliğinde böyle dans etti.
Taş sokakta, ah bir dili olsa da bir konuşsa, anlatırdım masumca seni bana. Sen bebek gözlerinden çok ağlatırlar.